Merhaba arkadaşlar. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Nasılsınız? Ben çok ama çok iyiyim. Böyle güzellikleri görüp de iyi olmamak mümkün değil. Ee, bu da yeni açan. Bu diğerlerinden biraz daha farklı. Sanırım Ebruli olacak. Şu şekilde. Şöyle açanların hepsini tek tek size göstereyim. Bayağı bir güzel açtılar. Tabi istediğim renkler henüz açmadı ama bakalım inşallah. Ee, zamanla açacaklar. Şu da tam açmadı. Hepsini bekliyorum. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bu sarı, büyük sarı. Kelebek dediğimiz, bunu üretime alacağım. Bayağı bir dalı var. İsteyen arkadaşlar e, yazabilirler. Bu da sanırım yoğurtlu. Tam açmadı. Üzerinde bayağı bir tomurcuk var. İnşallah açarsa çok da güzel olacaklar. Açanlar böyle güzelleşiyorlar. Bugün bayağı bir dikim işi yaptım yine. İnşallah bakın bahara kadar bayağı bir hazırlık yapmam lazım. Bu da koyu pembe. Şu ikisi çok farklılar. Şöyle yan yana geldiği zaman belli oluyor. Bunlardan üretim alacağım arkadaşlar. Böyle e, yerli, milli, çok güzel oluyor bu. Bir tane küçük vardı. Bunu bugün diktim. Şunları keseceğim inşallah. Bunlar da yine aynı şekilde yerli milliler. Bayağı bir şurada dalları var. Bu dallardan üretim alacağım. İsteyen arkadaşlar olursa ona göre fazla kesim yaparım. Şu da yine bir pembe. Çoğunluğu pembe açtı zaten. Bakalım diğerleri ne zaman açacak. Bu da e, bu da açtı ama bu minyatür gibi. Normalde böyle minyatürüm yoktu. Bakalım ikinci çiçeğini bekleyelim. Belki daha büyük açar. Bu da arkadaşlar çok ama çok güzel bir tür yine. E, bu sarı değil. Yeşil. Böyle daha öncesinde de arkadaşlardan birine satmıştım. E, hatırlayan olur muhakkak. Sarı değil de yeşil rengi zaten buradan da belli oluyor. Şöyle bu farklı bir tür. Diğeri farklı bir tür. Bu bir yeri sarı, kenarı bir yeri olan hafif pembe bir çizgisi var. Yine pembeler, pembeler, bol bol açan pembeler. Bakalım. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel bir saksımız oldu.
Şöyle kısaca bir çekeceğim inşallah. Demek ki sarı, bir yeri sarı dediğim ve şurada kırmızı var. Tam böyle tam kırmızı olan. Bunların hepsinden üretim alacağım. Yani bayağı bir e, dalları var. Bahara kadar tabii bu dallar da büyüyecekler. Küçük fideler biraz daha tabii ki uygun olacak. Bunu da yeni üretim alacağım. Bunlarda da çok fazla dal var. Bu dalları en kısa zamanda kesim işlerine başlayacağım. Şöyle bu da yine kırmızı. Şu kırmızı ile aynı gibi ama bunu şu elimle tuttuğum kırmızı bu kırmızıdan biraz daha çok az, bir tık daha büyük çiçekleri. Ve yine bu da bol dallı bir kırmızı. Bu da tomurcukta, bu da açmak üzere inşallah. Yakında bu da açacak. Bu çok fazla, üzerine de yoğurtlu yazmışım ama çok da dikmişim, bakalım hangisi çıkacak. Böyle tomurcukları var. Arkada da yine, evet bu yoğurtlu arkadaşlar şu. Arkada da pembe. Yani dört kök dikmişim. Herhalde Bartın'a giderken e, hepsi bir arada kalsın diye saksı tasarrufundan böyle yan yana dikmişim ama çok da güzel gelişmiş. Şöyle dallarına bakar mısınız arkadaşlar? Dolu dolu olmuş. Bu da dün paylaştığım. E, bu da yoğurtlu ama çok güzel gerçekten. Şu çizgilerine, desenlerine, damarlarına. Bir de iç içe çıkan bir tür. Ben çok beğendim. Bu da yine sanırım sarı. Tabii daha yeni açtığı için bu bugün açmış. Çünkü dün daha tomurcuktu, açılmamıştı. Böyle iyice açsınlar bakalım. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video çekmek istedim sizlere. Açtıkta, açtıkça yine paylaşım yapacağım inşallah. Yani hepsi gerçekten birbirinden güzel. Hangisini göstereceğimi bilemiyorum. Şu minyatürü de bakalım. Böyle minyatür mü olacak acaba? İkinci çiçeği daha mı büyük olacak? Büyük ihtimal minyatürdür. Bunu yaprağından da belli çünkü. Evet arkadaşlar, bu güzelliklerle size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.